Kenan Yıldız'ın doğum haritasına göre aşk hayatı hakkında konuşacağız. Kendisi nasıl kadınlardan hoşlanır, kimleri beğenir ve aşk hayatında nasıl bir tavrı var bundan bahsedeceğiz. Bir de sosyal medya fenomeni Carlotta Nila ile aralarında bir ilişki olduğu söyleniyor. Kesin var mıdır yok mudur bilemem ama ikisinin de haritasını bir karşılaştırma yaptım. Var olan hani bilebileceğimiz bilgilere göre nasıl bir ilişkileri var ya da varsa uyumlular mı bunun üzerine konuşalım istiyorum. Başlayalım. Kenan'ın haritasıyla başlayalım. Kenan bir boğa burcu, Venüs'ü de boğa burcuna yerleşmiş. Bu yüzden de aslında bir noktada estetik algısı yüksek bir erkek. Dış görünüşüne önem veriyor ve kadında da dış görünüşe önem veriyor. Güzel bulduğu, çekici bulduğu, dişil bulduğu bir kadına birlikte olmak ister. Balık etkisinden de kaynaklı olarak birlikte olacağı kadının güzelliğinin daha vahşi bir dişil enerjiden ziyade daha masum, daha narin, bebeksi bir güzellik olmasını ister. Yüz güzelliğine önem veren bir erkek. Yani Kenan'ı etkilemenin ilk kuralı güzel olmak. Ay burcu balık burcuna yerleşmiş, Mars'ı da balık burcuna yerleşmiş. Bu yüzden aslında bir noktada balık ve boğanın birleşimiyle hem iç hem dış güzelliğe sahip bir insan ve karşıdan da bunu bekliyor. Yani karşıdaki kişi de böyle naif, duygusal, anlayışlı, empatik birisi olsun istiyor. Kendi de öyle birisi zaten. Çok böyle maskülen bir erkek değil. Daha naif bir insan. Daha böyle kibar birisi yani. Öyle söyleyebiliriz. O yüzden de ilişkilerinde birlikte olacağı kadının da böyle daha sert bir dişil enerjisinden ziyade narin bir dişil enerjisi olmasını bekliyor söylediğim gibi. Sebebi bu yani. Onun dışında kendisi çok romantik de bir erkek. Birlikte olduğu kadına ilk başlarda çok ilgi duyduğu zaman çok böyle güzel sözcükler söyleyip karşıdaki kişiyi böyle mest edebilecek bir insan. Ve çok da zevkli bir erkek, onu da söyleyebiliriz. Ama Mars'ı balık burcuna yerleştiği için ilişkilerinde çok atak davrandığını düşünmüyorum. Merkür Koç da evet açık sözlü olabilir ama çok atak bir erkek değil. Yani beğendiği kadını gidip alma gibi bir şey yok. Onun dışında Mars'ı yine balık burcuna yerleştiği için hafiften bir alınganlık da olabilir. Alıngan olduğu için de zaman zaman küsebilir. Kesin olmamakla beraber yükselenin aslan olduğu ile ilgili söylentiler var ama kesin değil, bilmiyorum. Eğer öyleyse de 7. evi kovaya düşer şayet ve sosyal medyadan tanışacağı ya da sosyal medya işi yapan bir kadınla birlikte olabileceğini söyler bu konum. Keresi de akrep burcuna yerleşmiş. Birlikte olacağı kadının akrep etkisi olabileceğini söylüyor haritası. Yani su grubudur akrep zaten. Dişil enerjisi yüksek olan, onu anlayabilecek duygusal bir kadın anlamına gelir. Şimdi Carlotta ve Kenan'ın haritasını karşılaştıracak olursak Carlotta 26 Ekim 2004 doğumlu bir akrep burcu. Yükseleni hakkında bilgim yok. Haritasında Başak ve Terazi etkisi var akrep dışında. Kendisi dişil enerjisi yüksek, naif, kibar bir kadın. Yani bildiğim konumlara göre. Ve Boğa burcu olan Kenan'la da çok çok uyumlu. Kenan'ın beklediği dişil enerjiye de sahip ki şunu da ifade etmek isterim. Kenan'ı hani beğendiği kadın tipini anlatırken söylediğim tam olarak tip aslında Carlotta'nın, ay söyleyemedim. Carlotta'nın dış görünüşü.
Yani tamamen onun beklentisine uyan bir kadın, beraber olmaları bence çok yüksek o yüzden. Carlotta Akrep Burcu, Kenan ise Boğa Burcu. Bu yüzden aslında bir noktada birbirlerine çekim ve uyum diyebilen bir çift olur. Carlotta'nın Venüs Burcu Başak Burcu'nda ilişki için emek verebilecek, uğraşabilecek bir kadın. Ama aynı zamanda da çok şey birisi değil. Yani ilişkilerde seçici, öyle herkese ilgi duyan bir insan değil. Ve daha toprak etkisi var Venüs'ün de. Bu yüzden aslında ilişkiye emek verebilecek bir kadın. Ay Burcu ve Mars Burcu balıkta olduğu için Kenan'ın, Carlotta'nın Venüs'üne karşı taşı yapıyor. Bu da aslında birbirlerini tamamladıklarını söylüyor. Kenan daha böyle emek görmek isteyen, daha karşıdaki kadından ilgi alaka uğraş görmek isteyen birisi olduğu için Carlotta da akrep ve Başak'ın etkisiyle birlikte olduğu kişiye gerçekten ilgi alaka gösterip onun için uğraşacak bir kadın oluyor. Yani Kenan için yapamayacağı şey yok anlamına gelir onu gerçekten seviyorsa. Bu da Kenan'ın aslında ihtiyaç duyduğu şey diyebiliriz. Ama Carlotta bunu yaparken de eril olmuyor, tamamen dişil enerjisini koruyarak bunu becerebiliyor. Bu da Kenan'ın istediği şey zaten. Carlotta'nın Kuzey Ay düğümünün Kenan'ın güneşiyle bir açısı var. Bir araya gelmelerinin kadersel bir etki olabileceğini söylüyor bu konum. Şayet beraberlerse Kenan'ın güven duyabileceği bir insan olabileceğini vesaire ifade eder bu konum. Bunu söyleyebiliriz. Bu şekilde gözüküyor. Eğer Carlotta ile Kenan beraberse gayet güzel bir ilişkiler olduğunu düşünüyorum. Tabii yükselenlerini bilmediğim için daha detaylı yorum yapamıyorum. Sadece bu kadar. Bazı konular eksik kalıyor. Birbirleri için doğru kişiler mi değiller mi? Bunlarla ilgili daha fazla bir şey söyleyemiyorum. Kenan'la ilgili söyleyeceklerim bu şekilde. Daha fazlası için beni lütfen takip edin ve merak ettiğiniz şeyleri, yapmamı istediğiniz, çekmemi istediğiniz video konularını ya da şu kişinin haritasını yorumlar mısın diye merak ettiğiniz kişiler varsa da bunları yorumlara lütfen belirtin. Hepinizi çok kocaman öpüyorum.